Alkol alan bir kimse oruç tutabilir mi? Kıymetli kardeşlerim, bir kimsenin oruçla mükellef olmasının şartlarından birisi de o günkü tuttuğu orucun geçerli olmasının şartlarından birisi de akıldır. Bu nedenle akli melekeleri yerinde olan, imsak vakti öncesinde bilinçli olan bir kimse o günün orucunu tutmalı ve tuttuğu da bu orucun sahih olduğu bilinmelidir. Bu nedenle alkol tüketen kimseleri biz aslında iki noktada incelemeliyiz. Bu alkol kullanan kimse ya imsak vaktinde sarhoştur, yani aklı başında değildir veyahut da alkol tüketmiştir ama tüm şuuru, idrakı yerindedir. Eğer aklı başında değilse, akli melekeleri gitmişse bu kimse o günkü tuttuğu oruç sahih kabul edilmemektedir, geçerli değildir. Dolayısıyla sonradan bunu kaza etmelidir. Ancak akşamdan içki tükettiği halde imsak vaktinde bu kimsenin şuuru, idrakı yerindeyse o gün tuttuğu oruç sahih kabul edilecektir. Ve kıymetli kardeşlerim, Ramazan gibi bir ayda tabii ki bir kimsenin alkollü olması, alkol tüketmesi çok büyük bir bahtsızlıktır. Bu nedenle lütfen özellikle Ramazan ayında hem ibadetlerimize hem de kusurlarımıza lütfen dikkat edelim. İbadetlerimizi artırıp kusurlarımızı ise ortadan kaldıralım.